Gündem Özel'de Eskişehir ve ülke gündemi konuşulmaya devam ediyor. Programa canlı bağlantıyla katılan AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan, yaşanan dolu felaketini ve Estim Teksan bölgesindeki yoğun yağışlar sonrası oluşan sel görüntülerini değerlendirdi. Çalışkan, konuyla alakalı C H P İl Başkanı Recep Taşer'le sosyal medyadaki atışmalarına da değindi.
Şehrimizde tarım alanlarına ilişkin doludan e, yine e, mağdur hemşehrilerimiz olduğu gibi e, özellikle Estim Teksan bölgesinde de e, aşırı yağışların, yoğun, ani yağışların oluşturduğu göletler oluşuyor. Hemşehrilerimizin neredeyse diz boyuna kadar gelen göletler söz konusu. E, biz bu konuya ilişkin olmak üzere Estim ve Teksan bölgesindeki yoğun yağışların e, bu bölgedeki altyapıya ilişkin çözümler e, gerek altyapıdaki boruların genişletilmesi veya yeni ek e, hatlar döşenmesi suretiyle altyapının çözülebileceğini değerlendirdik. Buna ilişkin yorumlarımızı e, sosyal medyamıza yansıttık. E, sonradan e, öğrendim ben, e, Sayın Başkan e, buraya ilişkin bizim tweetimizi sağ olsun e, retweetlemek suretiyle e, bu konuya ilişkin e, oluşan sorunu e, tüm Eskişehirli hemşehrilerimize iletmeyi tercih etmiş. Teşekkür ediyoruz. Yani e, bizim ilettiğimiz sosyal medyadaki bir konuyu onlar da iletme ve e, daha çok insana ulaşma vesilesi olmuşlar. Biz bizim e, tweetimizi retweetledikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Oraya da bir yorum yazmışlar ama e, o yorumu biraz e, an, an, çok da anlayamadım. Mesele şöyle, e, bizim e, Recep Bey ile aramızda e, birbiriyle e, çekişmeyi gerektirecek veya e, birbirimizin konuştuğu lafları farklı anlamda çekecek, çekmeyi gerektirecek e, bir diyalogumuz yok. Rahatlıkla birbirimize da görüşebiliyoruz. Tüm il başkanlarımızda olduğu gibi. Burada asıl konuşulması gereken şey şu yine. E, şehrimizde sel suyu, yağmur suyuna ilişkin bazı mahallelerimizdeki altyapı eksikliğini veya olan altyapının e, yetmemesine ilişkin kapasite sıkıntısının ortadan kaldırılması. E, yıllar önce rahmetli belediye başkanlarımız tarafından yaptırılan altyapılara ilişkin kısmı e, bugün yetersiz geliyor olmuş olması sebebiyle e, bir sıkıntı doğuyor.
AK Parti Eskişehir İl Başkanı Zihni Çalışkan, Eskişehir'e yapılan yatırımlardan Millet Bahçesi hakkında izlenimlerini aktardı. O bölgede bir aya kadar hizmet alacağımızı bir noktaya gelineceğini değerlendiriyoruz dedi. Çalışkan ayrıca İl Halk Kütüphanesi'nde sona yaklaşıldığını da belirtti.
Sayın Bakanımız Nabi Bey ile birlikte o bölgeyi gezdik. Ben öncesinde daha önce de kendim gezmiştim.
E, o bölgede inşallah bir aya kadar hizmet e, alacağımız bir noktaya geleceğini değerlendiriyoruz. Artık çimler serilmeye başlamış. Fiziki anlamda dört yüz elli olduk ama muhtemelen altı yüz elliyi yakalayabileceğimiz bir kapalı araç park yerine sahip olduk. Çok güzel, orayı gezdik. Tertemiz, pırıl pırıl olmuş. E, üst yapı ve yine ağaçlar, yeşillikler, e, çimler yapılıyor. E, tuvaletler, e, orada bir küçük e, Millet Kıraathanesi niteliğinde kütüphanenin olduğu bir alan çok güzel olmuş. İnşallah artık şeyler de yandaki korumalar da ortadan kalktığından e, rahatlıkla geçenleri de içeriği görebileceği bir hal aldı. Allah'ın izniyle inşallah bir ay içerisinde e, Millet Bahçesi'ni hemşehrilerimizin hizmetine e, geçirmeyi planlıyoruz.
Güzel haber.
Bu on on beş gün sarkar, sarkmaz ama e, çok hızlı bir çalışma var. Yine e, ya belki bir, bir buçuk aya kadar kütüphaneyi hizmete alacağız.
Hı.
E, kütüphanemiz bitti. Kütüphanemizle ilişkin çalışmamız da devam ediyor. E, sona gelinmek üzere. Bugün hatta Sayın Kültür Bakanımızın katılımlarıyla e, bir alışveriş merkezinde butik bir kütüphane açılışı yapıyoruz. E, yaklaşık e, yarım saat kırk dakika sonra ona da katılacağım ben.
Hı hı.
E, o da hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Hukukçu Ayhan Kavas da programın bir diğer konuydu. Döviz fiyatlarındaki yükselişin olası sebeplerini değerlendirdi.
Geçtiğimiz günlerde petrol fiyatları çok düşmüştü. Türkiye'de buna seviniyordu. Hani biz turizm gelirimiz olmayacak ama petrol de işte on beş yirmi dolarlara düşünce petrolün varili, oradan da giderimiz az olacak diye seviniyorduk. Ama işte bugün gelinen noktada tekrar otuz sekiz kırk dolar bandına gelince petrolün varili, bizim ihracatımız aynı hızda geri gelmiyor. İthalatta yani biraz ihracat yapabiliyoruz ama ithalatımız da yine aynı hızda artıyor. Yani döviz giderimiz çok, gelirimiz de turizm sebebiyle azalınca, dışarıdan da yatırım gelmeyince maalesef Türkiye'nin de işte yüz yetmiş milyar dolarlara varan kısa vadeli borcu var. Bununla birlikte otuz kırk milyar dolar senelik cari açığı da düşünüldüğünde bize senede iki yüz milyar dolar para lazım. Ama bu iki yüz milyar dolar para maalesef işte turizmle gelmiyor, ihracatla gelmiyor, yabancı yatırımla gelmeyince bu sefer dövizle borcu olanlar içeriden döviz satın alınca, yatırımcı da mevduat olarak dövizi tercih edince döviz fiyatları yükseliyor. Bize dövizin yükselmesi demek enflasyonun da yükselmesi demek haliyle.